Bay ve bayan altı yüz elemana ihtiyaç vardır.
Samsun Kavak Belediyesi ilçedeki fabrikalarda istihdam edilmek üzere anonsla işçi aramaya devam ediyor. altı yüz işçiye ihtiyaç duyulan ilçede zabıtalar anonslarla vatandaşları iş başvurusu için belediyeye davet ediyor. Samsun'un Kavak ilçesi Türkiye'de işsizlik sorununu çözen ilçe olma özelliğiyle dikkat çekiyor. Geçmişte herkesin gurbete göç ettiği ilçe artık büyük şehirlerden tersine göç alıyor. Geçen yıllarda kurulan Kavak Organize Sanayi Bölgesi hızla büyüyor. Yatırımcıların ilgisini çeken O S B'ye yeni fabrikalar kuruluyor. Bu fabrikalarda sürekli işçiye ihtiyaç oluyor. Kavak Belediyesi ise bu ihtiyacı ilçede yapılan anonslarla gidermeye çalışıyor. Zabıta tarafından yapılan anonsta ilçemizde faaliyet gösteren çeşitli iş kollarında çalıştırılmak üzere on dokuz otuz beş yaş arası bay ve bayan altı yüz elemana ihtiyaç vardır deniliyor.
Kavak sanayi kenti. Dolayısıyla sanayi kenti olmasından dolayı e, çok ciddi elemana ihtiyaçlarımız doğmaya başladı. E, şu anda Kavak'ımızda sokaklarımızı gezdiğiniz zaman çok şükür bomboş sokaklarımız. Çünkü e, erkeklerimiz sanayide, bayanlarımız tekstil firmalarında, gençlerimiz okulda, herkes e, kendi göreviyle alakalı çalışıyorlar. Bu gurur verici bir şey tabii. E, bundan sekiz on sene önce yirmi beş otuz tane kahvehane varken bugün birkaç tane çay ocağı var artık Kavak'ta. Şimdi asıl e, konumuz e, çeşitli firmalarda çalışmak üzere on dokuz yaşını doldurmuş, otuz beş yaşını geçmemiş bay bayan, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite bütün kardeşlerimiz belediyemize lütfen müracaat etsinler. Onları hemen e, işe yerleştireceğiz Allah nasip ederse.
Çalıştırılmak üzere on dokuz otuz beş yaş arası bay ve bayan altı yüz.